Arkadaşlar selam, videoya geçmeden önce size bir kanal tanıtmak istiyorum. Ee, şimdiki tanıtacağım kanal Bay C. Ee, Bay C size şu an ekranda çık, e, çıkmış olduğu gibi rigler yapabilir.
Ç.
Aşağıda onun e, Discord grubu var. Yani e, Discord'u var.
Örneklikleri biz koyduk ekrana.
O Discord'a Discord'a girebilirsiniz. Ee, ve arkadaşlar e, adamın kanalına da abone olmayı unutmayın. Aşağıda kanalı var. E, gayet kaliteli videolar çekiyor.
Şimdi nasıl abone olacağımızı gösterelim.
E, şimdi nasıl abone olacaksınız? Zaten kanala gireceksiniz. Aşağıdan verdiğim linkten. Abone ola tıklıyorsunuz. Ve buradan bildirim tuşuna da tüm yapıyorsunuz. Ve adamın tüm attığı videolardan e, haberdar oluyorsunuz işte. E, ben videolarını gayet sevdim e, ve hepsini de izledim.
Bayağı iyi.
E, like atmayı unutmayın. Aşağıdaki videoyu sansürlerim ben.
Bir de bir yorum yazalım.
E, arkadaşlar adamın e, yorumlara gidip şöyle bakın, çok basit bir şey. T B O'dan geldik veya T B O'nun e, T B O'nun askeriyiz yazın. E, evet, e, askeriyiz yazın. O zaman e, kalp atar ve
Bir de zaten bana da e, rig yaptı. Onları da çıkartırız.
onlar da ekranda çıktı. Ee, yani gidip abone olmayı ve T B O'dan geldik, T B O'nun askeriyiz yazmayı unutmayın. Ee, o zaman videomuza geçelim. Ee, bunları yapmayı unutmayın cidden. Hadi o zaman videomuza geçelim. Selamlar gençler, bugün sizlere Minecraft Pocket Edition'da Albedo'nun e, Ultimatrix'i versus Minecraft'ta yeni eklenen Warden'i versus attıracağız. O zaman videomuza geçelim. Gençler öncelikle Warden böyle bir yaratık, bilmeyenler için diyeyim dedim. Ortası böyle parıldayabiliyor. Peki ben bu Warden modunu ne zaman vereceğim? Warden modunu bu videoya iki yüz elli like geldiği zaman vereceğim. Ee, ondan like ve yorum atmayı unutmayın. Ee, iki yüz elli miydi? Yok, iki yüz like.
iki yüz bir hafta içerisinde.
Şimdi arkadaşlar ilk karakterimiz olan ben Rat'a dönüştüm. İlk koy bakayım Rat yenebilecek mi? Ultimate Rat tabii ki de. Şimdi Ultimate Rat.
Bu arada Madman'in e, e, baby'ni yeniyor.
Evet evet arkadaşlar bu Ultimate Rat Madman'in V B'ini yeniyor. Artık bunu da yener.
Evet.
Ama arkadaşlar bu Warden e, Ender Dragon'dan, yani bu moddaki Ender Dragon'dan ve Wither'dan daha güçlü.
E, Warden sıfır.
Onun da bir altını çizmek istiyorum. E, çünkü çok güçlü bir yaratık. E, yani onlarla versus attırsak şimdi Ender Dragon'la Wither yener. Ama e, şöyle bir şey daha var. E, çünkü onlar uçabilen karakterler. Bu yani uçmasa Warden yener her türlü.
Bu arada Warden bayağı hızlanabiliyor bu arada.
Eko Eko. İlk normal Eko Eko ile girişeceğim. Ultimate'i almayacağım şimdilik.
Bence yenersin ya. Tek
Çok iyi yendim ya, çok iyi yendim.
Çok basit. <laughs>
Arkadaşlar Warden bir, ben bir.
Ben bunu öldürmek istiyorum.
Ee, şimdi Artiguana
Büyük ihtimal yeneceksin.
ama Ultimate ile yenerim. Evet. Şimdi arkadaşlar vuruyorum.
Öldün.
Yavaşlatıyorum. Ee, Ice Shot'la. Ice Shot'la yavaşlattık ya. Şimdi yeniden vuruyorum. Yeniden yavaşlatıyorum. Vur yavaşlat taktiği. Çok iyi bir taktik bu. Evet. Çok iyi, çok iyi. Evet, yendim. Ee,
Warden sıfır T B iki.
yok, Warden bir, e, T B O iki.
Warden pardon.
Ultimate Eko Eko ile yendi. Şimdi arkadaşlar e, Ultimate Albedo yani e, gri maddenin ultim.
Bu arada ben tarafı kırıyor. Hmm, Warden iki.
Keşke uzaktan saldırsaydım ya. Neyse şöyle ben saldırayım.
Warden iki, e, T B iki.
T B O iki.
Neyse.
Ya bir süre ölmüş gibi kalacağım da ölsün bari.
Yine yendi. Öldürdü öldü.
Evet.
<laughs>
Ee, arkadaşlar şimdiki karakterimiz Gravatak. Gravatak'la yeneceğimi çok düşünüyorum. Haydi bakayım. Ee, Gravatak'ın da tekstürü böyle.
Hadi beni de uçur.
Kankam ne yaptın ya? <laughs> Senden boyun büyük. Ultimate'imin boyu daha büyük.
Hadi uçur bizi.
Uçuruyorum.
Uçmuyor ki.
Ah, uçtum. Fall damage bir de.
Acaba demek yiyor mu?
Ve fall damage yiyor. En üste çıktığımda.
Bunu demek yiyoruz.
Çok pis geçiriyoruz yani şu an.
Bu ağaç buraya nereden geldi?
Evet bak öldü. Ee, bilmiyorum. Her neyse bizim konumuz o değil. Ee, Gravatak'la yeneceğimi zaten düşünüyordum. Zaten İnsanozor'la yüzde yüz yeneceğim. İnsanozor'un da tekstürü böyle. Görmeyenler için ve bilmeyenler için. Ultimate İnsanozor'un tekstürü de böyle.
Hadi kanka oğlum.
Ee, kankam ne yaptın? <laughs> İyiyim kanka diyor ya.
Hiç fazla bile yok.
Teşekkürler, teşekkürler. Acaba öldüğünde de iyi olabilecek misin?
Acaba bunun montajı Minecraft P'de böyleyse gerçekten olur.
Bam.
üç, üç vuruşta yendi.
dört vuruşta. Bir de arkadaşlar ben bunu dört vuruşta yeniyorsam Ender Dragon'u da dört vuruşta yeniyorum demektir.
Bu arada şey yani T B O dört Warden iki.
<laughs> Evet. Zaten şu an skorlar sağ ve sol üstte çıkıyor. Ee, Warden'in puanı sağ üstte. Ee, benim puanımsa sol üstte çıkıyor. Ee, Spider Monkey, Spider Monkey ile hiçbir şansı yok. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben e, yeneceğimi düşünüyorum bununla. Sence yener miyim? Yenerim.
Bence yenebilirsin.
İlk normal halimle şöyle atacağım. Sonra Ultimate ile tanış diyeceğim. Ve Ultimate ile geçirmeye başlayacağım. Biraz oyuna bir drop girdi.
Ya ben bunun Ultimate'ini nedense çok sevmiyorum.
Neden girdi oyuna drop?
Bilmem.
Oyuna şu an feci bir drop girdi. Anlamadım ya. Arkadaşlar ağacın tepesine çıktım korkumdan. Çünkü bu çok fazla vuruyor. Ee, durdurmama rağmen ve ultimate olma, olmama rağmen.
Sen nasıl ışınlandın?
A şuna. A atıyorum bak. Fıkşık. Fıkşık.
Yavaşla sen bakayım. El. Beğendim. Bayağı zor oldu ya. Armadillo. Koy bakayım.
Ama arkadaşlar e, ben şunu anlamadım.
Armadillo'nun tekstürü de böyle.
Bu kesin yenecekti.
Ee, bu niye bize vurmuyor değil mi? Biz çünkü ses çıkarmıyoruz.
Ama e, spoilerındaysa böyle ses çıkarttığınızda direkt size dalıyor. Burada çok dalmıyor.
Ya çünkü bu addons yani.
Vurunca mod.
Onu da yapamazlar. Arkadaşlar bir de
Neyse ya zaten beş beş yük.
sayalım sayalım neyse. Koy sen. Fırtına beyin. Ee, ama ultimate ile yeneceğimi düşünüyorum. Uf, şunu ultimate'e bak.
Saldırsana.
Aha.
Saldır.
Bam.
Evet.
Şimdi nasıl yeneceğiz değil mi?
Ya ben bunu çok sevmedim. Bacaklarını
Öncelikle uçuyoruz. Size bakıyorum. Ve sonra buna bakıyorum. Sonra geçiriyorum. Ve şimşek. Tek yapabileceği şey bunun şimşek ve şimşekten de bu zayıf yani. Ölüyor çünkü. Şimşek bakımından zayıf.
saldır.
Hızlı yeniyor. Ee,
Böyle bir sinirlendim.
e, bunda kuvvet var mı? Kuvvet var.
Ama o zamana kadar <laughs> ya.
Tek yiyor ya. Ben bir kere daha bir deneyeceğim ama. Yine de.
Şimdi gidecek ve tek yiyecek.
Abi tek yiyor ya. Hiçbir türlü yenemem ben bunu.
Ya bu neden otomatik?
Filmde de yoktu, ondan olabilir mi?
Ama çabuk atıyorsun.
Arkadaşlar şimdi Wild'ın yani e, Wildheim e, Vahşi Asman'ın Albedo'daki hali. E, bu böyle ama Ultimate ise böyle. Uf. Gel bakayım. Arkadaşlar ben size bakarak da bunu yenebi- yenebilirim yani. Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Golem sesi çıkıyor sanki.
Gel bakayım. Sen bana hiçbir şey yapamazsın.
Bence yenileceksin.
Bunda yenilenme kaç var değil mi? O dokuz on falan var. Direkt yenileniyor. Vur bakayım.
Vuruyorum.
Elmas şey kılıç. Cambarıma bak. Saniyesinde yenileniyor.
Oh.
Ondan bununla yeneceğimi çok düşünüyordum. Ee, diğer karakterimiz Elmas Kafa.
Başka ne var? Keşke daha Bence yenebilirsin.
Elmas Kafa böyle gözüküyor. Ee, ama Ultimate ile tanış. Bak bak Ultimate'ine bak, senin boyundan büyük.
Ölmedi. Bence ya nasıl yenildin?
Ya.
Bence bu sayılmaz.
Neyse ya, sayalım sayalım. Arkadaşlar Fast Track, Fast Track ile yeneceğimi yüzde yüz düşünüyorum. Görüyorsunuz zaten.
Bir dakika ben şimdi bir dakika ben bir şey daha diyeceğim.
Uf, şuna bakar mısın?
Arkadaşlar bir de şu ıı, yani bir tane daha şey türü geldi ya Piglin'de saldıran.
Yanıma gel, öyle diyeyim.
Onu ıı, dünyaya getirin. Sonra tüm ıı, canlılara saldıracaktır. Sonra baskın olduğunda da onun iki tanesini salın. Tüm yağmacıların hepsini öldürsün.
Aynen aynen. Şimdi bunu ben buraya koyacağım ve yeneceğim. Hadi gel bakayım. Hadi bakayım. Adama daha adam da bile vuramıyor. Nasıl yeneceksin?
Bence Witcher'dan güçlü olur ya.
Wither'dan kat kat güçlü. Neyse neyse arkadaşlar, bunlara takmıyoruz ve devam ediyoruz.
Altı oldu herhalde.
Altı mı oldu?
Bir altı altı herhalde.
Tek hücreyle hiçbir şans yok desem yalan olur.
Ben bir tane daha koyayım. <laughs> İki tane koyduk. Bir tanesi bana. Zaten buna saldırmadığım müddetçe sana saldırmaz.
Ben şunu keseyim o zamana kadar. Gel bakayım sen. İnşallah birbirine de destek olmazlar. Arkadaşlar şu ee,
Arkadaşlar madem Marduran'la
sen diyemiyorsun.
izliyoruz.
Ee, evet bu da bitti. Koy.
Koydum.
Makinalı tüfek gibi maşallah. Ve yendik. Şu an skor kaç kaç? Ee, onu bir sayıyla yenmişim arkadaşlar. Ee, şanslıyız. Ee, yenildi.
Tamam tamam.
Yani demek ki ee, Albedo'nun Ultimatrix'i bu Warden'i yenebiliyormuş. Onu öğrenmiş olduk. Ee, arkadaşlar o zaman videomuzun sonuna gelelim. Videoyu aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve gelecek videolardan haberdar olmak için bildirim tuşunu aktif etmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Ee, bir de arkadaşlar dün niye video gelmedi diye sorarsanız, e, dün sınavım vardı. Sınava çalıştım biraz. Ee, ondan video gelmedi.
Yarın da gelmez.
Yarın yok. Ee, bu zaten ya... <laughs> Evet, evet. Ee, bu stok video zaten arkadaşlar.
Pazartesi günü. Bugün pazartesi
Ee, görüşmek dileğiyle. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Hadi bay bay.